Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahde. Esselatu vesselamu ala men la nebiyye ba'de. Evet kardeşlerim, malum olduğu üzere Ramazan ayına giriş yapıyoruz. Allah Azze ve Celle'den bu Ramazan ayında Müslümanları formatlanmış bir şekilde, yani Ramazan ayı Müslümanın format ayıdır. Formatlanmış bir şekilde günahlardan arınmış, Allah Azze ve Celle'ye istiğfar eden, bol bol nefsini temizleyen, bütün kötü hasletleri geride bırakmış olarak Allah Azze ve Celle'ye tertemiz bir şekilde bu Ramazan ayına başlayıp tertemiz şekilde çıkmak. İnşallah öyle umuyoruz. Bir hadis-i şerifte diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ani ölüm mümin için bir hediye, facir için bir eziyettir. Yine başka bir hadiste Allah Resulü ani ölümden Allah'a sığının diyor. Ani ölümden Allah'a sığının diyor. Peki bu iki hadisi nasıl cem edeceğiz? Ani ölüm tabii ki de birinci hadiste söylediğimiz gibi mümin için bir hediyedir. Çünkü mümin Allah'ın emretmiş olduklarını gücünün yettiği kadarıyla yerine getirmiş, bütün kebair günahlardan, onu günaha sürükleyecek bütün yollardan rücu etmiştir. Onun için ani ölüm mümine hediyedir. Peki ikinci hadisteki ani ölümden Allah'a sığınma kimin içindir? Allah Azze ve Celle'ye şirk koşmayıp da gaflet içerisinde ve aynı zamanda kafirlere de hamledilebilir. Kendisini İslam'a nispet eden müşriklere de hamledilebilir. Gaflet halindeyken ani ölüm helaktır. Ani ölümden bu anlamda gaflet halindeyken Allah'a sığınıyoruz. Allah Azze ve Celle'nin bize bu virüsle veya başka türlü hastalıklarla, afetlerle kendimizi sirkelemeyi, kendimizi formatlamayı bize hatırlattığı için de Allah'a hamd ediyoruz. Çünkü Allah Azze ve Celle eğer bu şekilde bize uyarılar göndermezse, evet, gafil ve ani olan Allah Resulü'nün Allah'a sığındığı ölüm bize geldiğinde başka çaremiz kalmamış olacak. Ben aslında kendi nefsim için istiğfar ederken Müslümanların da bol bol istiğfar etmesini buradan nasihat ediyorum. İstiğfar bütün kapıları açar. Diyoruz ki Ya Rab, sen emrettiğin için kendimi aç bıraktım. Yoksa benim aç kalmam ne senin mülkünden bir şey eksiltir ne de fazlalaştırır. Ya Rab, ben sen emrediyorsun diye bütün musibetlere boyun eğiyorum Ya Rab. Ya Rab, sen emrettin diye, sen istiyorsun diye senin istemediğin bütün günahlardan kaçıyorum Ya Rab. Ben ellerimin kelepçeli bir şekilde insanlara vaaz ediyorken, insanlara senin dinini anlatıyorken, hesap günü ellerimin kelepçeli bir şekilde senin huzuruna getirilmekten sana sığınıyorum Ya Rab. İbnül Cevzi bir kıssa naklediyor bize ve bu kıssa başkalarından değil, kendisinden naklediliyor bize. Hasta yatağında yatarken ağlamaya başlıyor.
Öğrencileri, ey İbnül Cevzi, sen ki Allah'ın dinini vaaz eden, insanları Allah'ın dinine davet eden, koca zikir halkalarında Allah Azze ve Celle'nin dinini anlayabilmesi için insanlara vaaz eden biriyken seni ağlatan nedir? İbnül Cevzi diyor ki, vallahi ben Allah'ın dinini anlattım. Ben münkerlerden beri olmasını söyledim. Beni korkutan bu değil. Nice meclislerde 200 bin kişi gün geldi benim vaazımı dinledi. Nice meclislerde vaaz ederken yumuşamayan kalpleri yumuşattım, yaşarmayan gözleri yaşarttım. Belki 200 tane Hristiyanın, Yahudinin Müslüman olmasına vesile oldum vaazlarımla. Ama benim aklıma şu ayet geldi. O gün onların işlemiş olduğu bütün pis işler tek tek karşılarına getirilir. İşte diyor, beni korkutan budur. Ben 10 bin kişiye vaaz verirken hepsi ağlıyordu karşımda. İçimden şunu geçirdim. Ey İbnül Cevzi, sen bu kadar insanı ağlatıyorken Allah Azze ve Celle'nin karşısına elleri kelepçeli şekilde gidersen sen helak oldun ey İbnül Cevzi dedim diyor. İşte o gün kalbime korku girdi diyor. Ama ben Rabbime diyorum ki ya Rabbi, sen izzet ve kerem sahibisin. Ben bana hükmedeceğin azaptan değil, insanlara senin dinini anlatıyor, senin dinini vaaz ediyorken hesap günü ellerimi kelepçeli gördüklerinde bize doğruyu anlatan adamın eline kelepçe mi takılmış diye kafalarına senin dinin hakkında şüphe gelmesin diye duamı sana nida ediyorum. Ya Rabbi, benim ellerimi kelepçeli bir şekilde vaaz ettiğim insanlara gösterme ya Rabbi. Evet, bizler insanlara Allah'ın dinini anlatıyorken kendi akibetimizden korkuyoruz kardeşlerim. Vallahi dünya hayatı bizi mahvetti. Çocuklarımıza yetişeceğiz diye Allah'ın dininden gafil kaldık. Ticaretimizi biraz daha güçlendireceğiz diye Allah'ın dininden gafil kaldık. Yarınımızı nasıl daha iyi geçindirebiliriz ve onun peşinde koşacağız diye dinimizden gafil kaldık. Ferasetimiz gitti, fehmimiz zayıfladı, beynimiz, zihnimiz zayıfladı. Malik bin Dinar diyor ki, kim dünya ile evlenmeyi isterse dünya ondan mehir olarak dinini ister. Ya Rab, sen izzet ve kerem sahibisin. Sen bizi affetmezsen biz helak oluruz ya Rab. Biz bu Ramazan ayında Allah Azze ve Celle'ye bol bol istiğfar edip Allah Azze ve Celle'nin razı olacağı kullardan olmayı Allah'tan temenni ediyoruz. Ama kendi nefsimiz için istiğfar ederken de kesinlikle ve kesinlikle mazlumları unutmuyoruz kardeşler. Hapsedilen, İslam için hapsedilen bütün Müslümanlara ve mazlumlara da Allah Azze ve Celle'den onlara bir çıkış kapısı göstermesini Allah'tan niyaz ediyoruz. Yine aynı şekilde Allah'ın dinini yücelteceğim diye canını, malını, eşini, çocuklarını feda etmiş olanların da bulunmuş olduğu durumdan Allah Azze ve Celle'nin onları bir an önce kurtulması için Allah'a yalvarıyoruz. Ne kadar eziyet gören çoluğuyla, kadınıyla, adamıyla, mazlumuyla, müslimiyle ne kadar hangi coğrafyada insanoğlu varsa Allah Azze ve Celle'den onları o zulümden, o zulmün altından kurtarmasını Allah Azze ve Celle'den niyaz ediyoruz. Allahümme amin, Allahümme amin, Allahümme amin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.